Evet arkadaşlar. Bizim güzel kızımız ikiz doğurmuş. Bizim yardımlarımızla. Buzağlar sağlıklı. Güzel. İkiz de ilk zaman doğurduğunda kese olayı vardı. Keseden sonra doğurdu. Genelde ikizlerde kese olay oluyor. O yüzden onlara dikkat ederseniz biraz daha iyi olur. Diyeceğim bir şey yok. Allah'ın bereketini arttırsın. Çiftçilik zor iş, hayvancılık zor iş. Bunu hepimiz biliyoruz. İnşallah ikisi de sağlıklı, güzel yetişmiş olur. Yetiştikleri zaman da videoyu atacağım size inşallah. O zaman görürüz. Bir dişi bir erkeğimiz oldu bu arada. Ayşe ile Ömer. Heh, onun üstüne yattı. Daha iyi.